Herkese selamlar. Bugün sosyoloji okumayı konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimlere daha uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü tercih ederseniz sizleri neler bekliyor? Bu kısımları biraz konuşuyor olacağız soru cevaplarla birlikte. Şimdi ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden sosyoloji bölümü? Şimdi arkadaşlar sosyolojinin bence en büyük artılarından, en önemli özelliklerinden bir tanesi şu. Geleceğin mesleklerine doğru sizi hazırlayan bir disiplin haline gelebilir. Yani şöyle söyleyeyim, sosyoloji evet bazı alanlara hitap ediyor gibi gözükebilir, spesifik alanlara. Ama öte yandan aslında size net bir uzmanlık, net bir meslek vermiyor. Burada halihazırda belki ders programına baktıysanız görmüşsünüzdür üniversitelerin. Aslında pek çok farklı alan var ve burada hangisine yöneleceğiniz tamamen size kalmış durumda. Ve gelecek odaklı kariyer planlıyorsanız kendinize, biraz daha böyle farklı bir şey yapmak istiyorsanız aslında burada sizin elinizde çok fazla malzeme var bu bölümde. Ama bunun için sizin mümkün olduğunca kendi içsel motivasyonunuzla hareket etmeniz gerekiyor. Aslında bu İİBF'nin de bir özelliği diyebiliriz buna. Öte yandan TM'deki bütün bölümlerde neredeyse böyle olmaya başladı. Yani evet bazı bölümlerde net bir meslek var belki, işte öğretmenlikte vesaire gibi. Ama giderek daha fazla bölümde meslekten arındırılmış hale geliyor bölümler. Yani üniversitedeki bölümler size bir altyapı sağlayıp üzerine sizin tamamlamanızı bekliyor. Dolayısıyla bu bölüme gelecek arkadaşların başarılı olması için, fark yaratan bir kariyer sahibi olması için mümkün olduğunca kendi işini kendisi geliştirmeye istekli kişiler olması lazım. Ama diğer türlüyseniz, yani ben işte çok fazla böyle birisi değilim, atılgan, girişken biri değilim, ben kendi işimi kurcalayamam, böyle bir şey geliştiremem, bana verilen bir iş yaparım diyorsanız bence sosyolojide bu tarz bir üniversitede zorlanmanız fazlasıyla olası. Zorlanmakta kastım okurken değil. Yani okurken bir şekilde geçersiniz zaten 4-5 yılda. Ama mezuniyet sonrası kariyer süreçleri bence sizi zorlayacaktır bu bakış açısıyla. Peki neden bu üniversite? Şimdi burada karşımıza çıkan iki tane farklı bakış açısı oluyor genellikle. Birincisi arkadaşlar halihazırda bu şehirde yaşıyor olabilirler ve bunun için tercih edebilirler aynı şekilde. Yani puanları daha yüksek olsa da. İkincisi ise başka bir şehirde olup puanı buraya yettiği için arkadaşlar tercih edebilir. Bence her ikisini de karşılayan ve her iki seçeneği de tatmin edecek, mutlu edebilecek bir üniversite ve kampüs aynı zamanda. Dolayısıyla bu konuda bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Bu puan ve başarı sıralaması skalasında bence tercih edilebilir bir üniversite. Peki bu üniversitenin artıları ve eksileri neler? Biraz buna değinecek olursak, bence arkadaşlar eksiden başlayacak olursak şunu sayabiliriz. Eğer yarın öbür gün sizin böyle motivasyonunuz büyük yerlere girmekse, kurumsal vesaire yapılara, burada bu üniversite size etiket anlamında sorun yaratabilir. Çünkü kurumsal yerlerdeki arkadaşlar başvurular pek çok bölümden geliyor. Yani eğer bu özellikle sosyolog ilanı değilse diğer mesleklerde mesela işte İK uzmanı vesaire gibi alanlarda Pek çok farklı bölümden başvurular oluyor. İşte Amerikan Kültür Edebiyat, İngiliz Dili ve Edebiyatı, psikoloji, sosyoloji vesaire. Dolayısıyla burada o kurumsal şirketler en top seviye, top class üniversitelerden mezunları almaya çalışıyorlar. Bu nedenle eğer önceliğiniz kurumsal bir yapıysa burada üniversitenin etiket sorununu yaşayabilirsiniz. Ama öte yandan diyorsanız ki yok, benim böyle bir önceliğim bulunmuyor zaten. Hani ben daha çok işte kendi işimi yapacağım ya da işte içerik üreteceğim vesaire. Başka hedeflerim var diyorsanız bu bir eksi sayılmaz. Öte yandan artı ne olabilir? Kampüs hayatı bence güzel bir artı bu noktada. Akademik kadrosu aynı şekilde güzel bir imkan. Yani bu sıralamada, bu seviyede bence ihtiyacı karşılayacak bir düzeyde olduğunu söyleyebilirim üniversitenin genel yapısının. Ve bunun haricinde ders programına baktığımız zaman da şunu görüyoruz ki aslında bu ders programı sizi çok aşırı yormayacak, aşırı bir tempoda götürmeyecek. Dolayısıyla aslında üniversite okurken bir yandan kendi projelerinizi yapabilirsiniz, kendinize alan açabilirsiniz kariyer yönetimi tarafında. Bence bu da seçmeye değer bir başka avantaj. Peki ben bu bölümü bitirdiğimde bir sosyoloji mezunu olarak hangi iş imkanlarını elde edebilirim? Biraz buna kafa yoralım. Şimdi arkadaşlar burada karşımızda çok fazla alan var. Yani çalışabileceğiniz. Burada sosyolojinin kendi alanları zaten var. Nedir bu? İşte spor sosyolojisi mesela. Ya da işte göç kavramı son dönemde son 15 yıldır ön planda. İşte göç üzerine çalışabilirsiniz. Göç politikaları, uyumluluk vesaire gibi. Bunun akabinde diğer taraflar mesela yaşlılar çok son dönemde yükselişte, şöyle yükselişte, yaşlı nüfusun dünyadaki farkındalığı yükselişte. Bunu kastediyorum biraz daha. Dolayısıyla bu konuların her biriyle ilgili aslında iş imkanına sahipsiniz. Bunun akabinde zaten şirketlerin departmanları sizin için uygun. İşte İK, kurumsal iletişim vesaire gibi. Ama burada şöyle bir şey var. Benim şimdiden naçizane önerim, kendinize mümkün olduğunca bir iki tane ek alan belirleyin. Yani sosyoloji artı mesela ne olabilir? Farklı bir disiplin, farklı bir iş kolu, bir branş, bir hobi ne olduğu önemli değil. Sizin kişisel isimle, yani işte şu üniversite şu bölüm mezunu etiketi değil de kendi isim soy isminizle bir marka yaratmanız için burada aslında farklı bir alanla sosyolojiyi birleştirmeniz çok kıymetli. Mesela bu ne olabilir? Sigortacılık bunlardan bir tanesi. Aklıma gelen ilk örneklerden biri olduğu için söylüyorum. Nasıl sigortacılıkla birleşir sosyoloji? Şimdi yaşlı nüfus dedik mesela, giderek yükseliyor. Bu bir artık hayatımızın gerçeği haline geldi. Dünyanın her tarafında. Ama bu konunun yaratabileceği sorunlar, gençlerdeki etkisi, yaşlıların kendi içindeki o problemler, yaşadıkları sorunlar, bunların konuşulmaması, bu aslında her tarafta ayrı bir problem. Mesela bugün reklamları izliyorsunuz en basitinden. Reklamlarda yaşlılar hiç böyle bir ikon olarak gösterilmiyor mesela. Hep işte bayramlarda, Türkiye üzerinden bunu söylüyorum. İşte bayramlarda eli öpülen o sevimli insanlar olarak gösteriliyor. Oysa ki artık çok daha büyük bir yaşlı nüfus var ve onlara yönelik bambaşka aslında çözümlerin geliştirilmesi gerekiyor. Her anlamda. Reklam politikaları, pazarlama vesaire. İşte bunu yapabilecek olan danışmanlardan bir tanesi arkadaşlar sosyoloji mezunları.
İşte bunların her birini yapmanız için başka alanlarla ilgilenmeniz gerekiyor. Ve bunlar size üniversitede anlatılmayacak arkadaşlar. Yani bunu şimdiden söylemem gerekiyor. Ders programında size pazarlamanın geldiği nokta, pazarlamanın satışta etkisi, satışın sosyoloji etkisi, bunlar çok fazla konuşulmayacak. Bu nedenle işte ilk maddede söylediğim girişkenlik, atılganlık, merak, öğrenme dürtüsü bununla ilgili. Eğer siz bunlara kafa yorarsanız, bunlar üzerine bir takım heyecan duyarsanız o zaman kendinize çok fazla iş imkanı oluşturabilirsiniz. Mesela sigorta demiştik bu başlığın başında. Sigorta sektöründe pek çok şirket için, pek çok marka için çözüm geliştirebilirsiniz. Yaşlılara iletişim, yaşlı politikaları iletişime, bu konuda çözümlerin sunulması, sağlanması ve pazarlanması gibi. Dolayısıyla burada ne yapmak istediğiniz çok kıymetli hal alıyor sunulan imkanların haricinde. Peki staj olanakları neler? Şimdi sosyolojinin en büyük bence dezavantajlarından biri, bu her üniversitede geçerli, zorunlu stajların çok fazla ön planda olmaması. Dolayısıyla bizlerin sosyolojiye başladığımız zaman kendimize gönüllü stajları ön plana çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, naçizane önerim, İstanbul, Ankara, İzmir'deki böyle bütün neredeyse startupları vesaire araştırıp özellikle böyle sizinle ilgili olabileceğini düşündüğünüz, mesela az önce sigorta demiştik değil mi? Bununla ilgili işte InsurTech kavramı var mesela. Sigorta teknolojileri. Bu tarz startuplarla yani girişimlerle konuşabilirsiniz. Onlara işte kendi sunabileceğiniz çözümleri anlatırsınız belli maddeler halinde ve emin olun ki azımsanmayacak miktarda startup sizin onlara bu konuda vereceğiniz gönüllü çözümlere ihtiyaç duyacaktır ve sizi kabul edeceklerdir. Bu konuda bu arada bize de yazabilirsiniz. Yani yorum olarak yazabilirsiniz daha sonra izlediğinizde ya da bize mail atabilirsiniz. Nasıl yapabiliriz? Beraber istişare yapmaktan keyif duyuyoruz biz de aynı şekilde, mutluluk duyuyoruz. Çünkü bunlara ihtiyaç var arkadaşlar. Peki bu size ne sağlayacak? Yani ben tamam gönüllü olarak bu konuda çalışmalar yaptım, kafa yordum ve emek sarf ettim. Hazırlık varsa hazırlıkta birinci, ikinci sınıfta. Peki bu bana ne sağlayacak bir sosyoloji öğrencisi olarak? Arkadaşlar işte bunun yanıtı da aslında 6. ve son sorumuzda. Bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Eğer siz hazırlığı 1'i, 2'yi bunlarla geçirirseniz 3. sınıfın başında artık nerede uzmanlaşacağınızı, nerede fark yaratacağınızı anlar, hisseder hale geleceksiniz. Bunu size bir başkası da söyleyebilir. Bir rehber öğretmeniniz, bir mentörünüz, çevrenizden birisi de size şu konuya yönel diyebilir. Ama emin olun ki sizin deneyimleyerek bu 2 sene sonunda elde edeceğiniz çıktının, elde edeceğiniz o kariyer beklentisinin, planlamanın onda biri verimliliğe sahip olmayacaktır başkasından duyduklarınız. Çünkü sizin bu süreci bizzat deneyimleyip kendi hatalarınızı yapıp, kendi doğrularınızı yapıp bu süreçte ortak kendinize has çözümler geliştirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bunu yaptığınız zaman 3. sınıftan itibaren 3. 4. sınıfta asgari ücrete yakın bir maaşla işe başladığınızı göreceksiniz.
Ha, bu iş part-time olabilir, yarı zamanlı yani freelance olabilir, proje bazlı olabilir ya da işte ofis ortamına gitme imkanınız varsa, bulunduğunuz şehirde bir yer varsa oraya gidip gelebilirsiniz. Ama bence artık pandemiyle birlikte uzaktan çalışmak normal haline geldi. Bence böyle bir model kurgulayabilirsiniz ve bunun akabinde mezun olduktan sonra da asgari ücretin 1,5-2 katı gibi maaşla bence iş hayatına tam olarak giriş yapabilirsiniz. Ama yok, ben üniversite hayatını çok böyle geçirmedim. Ben üniversite hayatını biraz daha sosyallik tabanlı geçirdim ve çok fazla kariyerle ilgili bir şeyler yapmadım diyorsanız o zaman maalesef asgari ücret seviyesine başlamış oluyorsunuz. Bu aslında sadece bu üniversitenin bir eksisi değil, muhtemelen okuduğunuz pek çok sosyoloji bölümü, hatta pek çok üniversite bölümü, her bölüm için bunu söyleyebilirim, kapsayabiliriz bunu. Bütün bölümlerde bu sorunu yaşamanız olası. Eğer kariyer yönetimini üniversite başından itibaren hazırlamaya çalışmadıysanız. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde ekstra sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa bize yorum kısmından iletebilirsiniz her zaman. Eğer video size bir şeyler kattıysa bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.